Dört yüzyıl boyunca Orta Krallık firavunları güç, strateji ve ilahi otoriteyle hüküm sürdüler. Ancak en güçlü hanedanlar bile çatırdar. Bu sefer taç yerli hükümdarlar tarafından değil, ovalarda korkunç derecede hareketli yeni bir teknoloji kullanarak deltayı ele geçiren yabancı Asyalılar tarafından tehdit ediliyor. Bu, en düşük seviyesindeki bir imparatorluğun yeni bir krallığın şafağından önceki fırtınalı gecenin hikayesi. Milattan önce yedinci yüzyılın ortalarında Aşağı Mısır'da yeni bir yabancı hanedan iktidara geldi. Bunlar Mısır'ın on beşinci hanedanını kuran yabancı toprakların hükümdarları Hiksoslardı. Seleflerin sadece bir gölgesi olan yerli Mısırlı on üçüncü hanedan, dağılmadan önce Orta Mısır'daki başkentlerinden kaçıp Yukarı Mısır'daki hırsızlara sığınabilirdi. Hiksoslar ayrıca Delta'daki Kenan hükümdarlarının küçük bir hanedanı olan on dördüncü hanedanını da bünyelerine kattılar. Başkentlerini Nil Nehri'nin Palok kolundaki stratejik bir konuma sahip bir delta şehri olan Avaris'te kurdular. on dördüncü hanedandan daha militarist olan Sarika, Kan ve Apebe gibi Hiksos kralları Aşağı Mısır'ın ve Orta Mısır'ın güneyinde Asyut yakınlarındaki Kusai'ye kadar uzanan topraklarda otoritelerini genişlettiler. Bu fetih bir gecede gerçekleşmedi. Göç ve yerleşimle başlayıp on üçüncü ve on dördüncü hanedanlar arasındaki siyasi parçalanmanın ortasında iktidarın ele geçirilmesiyle devam etti. Milattan önce bin altı yüz elliye gelindiğinde Hiksoslar merkezi Orta Krallık yönetiminden geriye kalan fiilen sona ermiş ve kendi hanedanlarını kurarak bölünmüş bir Mısır'ın firavunları olarak konumlanmışlardı. Bilmeyenler için kanalımız dünyanın dört bir yanında tarih paylaşmaya çalışıyor. Ancak daha önce hiç reklam okuması yapmadık veya reklam verenlerle konuşmadık. Tarihi yolculuklardan hoşlanıyorsanız abone olmanız ve mümkünse üye olmayı düşününüz. Hiksos hükümdarları Levent miraslarının unsurlarını tanıtırken Mısır Krallığı'nın birçok özelliğini benimsediler. Avaris, Orta Tunç Çağı ticaret ağı içinde kozmopolit bir merkez haline geldi. Kazılar, Tel Yahudiya gibi Kenan tarzı seramik endüstrilerini ortaya çıkardı. Bu endüstriler hem Mısır'da hem de Kenan'da bulunan kendine özgü noktalı süslemeleri seramikler kullanılıyor. Ok uçlarıyla bronz işçiliği ve Batı Asya'dan gelen diğer teknik etkiler Hiksos yerleşiminde görülmektedir. Hiksoslular savaşta devrim yaratacak üç teknolojiyi Mısır'a getirdiler. At ve savaş arabası, kompozit yay ve kopeş. Bu dönemde Asyalı paralı askerler ve yeni silahlılar akınına tanık olundu ve Hiksos'a Mısır Deltası ovalarında maraşallik avantajı sağlandı. Ayrıca Hiksos'un Levant ile kereste, metal ve reçine temin ederek yeni askeri ve ticari bağlantılar kurduğu ve karşılığında heykeller ve değerli eşyalar gibi yağmalanmış Mısır eserlerini Kenan ve Suriye'ye ihraç ettiği anlaşılıyor. Hiksos yönetimi yabancı ve Mısır uygulamalarını harmanladı. Avaris'i müstahkem bir hükümet merkezi olarak korudular ve daha sonraki geleneklere göre yoğun bir garnizon kurdular.
Manetho, güçlü duvarlar inşa ettiklerini ve oraya iki yüz kırk bin asker yetiştirdiklerini iddia etti. Muhtemelen bir abartı. Arkeoloji Avaris'te ilk ele geçirimlerinden bu yana dramatik bir yıkım tabakası göstermemektedir. Bu da on dördüncü hanedandan itibaren iktidarın nispeten sorunsuz bir şekilde geçtiğini düşündürmektedir. Aşağı Mısır doğrudan Hiksoslar tarafından yönetiliyordu ve Orta Mısır üzerinde bağlı şefler aracılığı veya gözdağı vererek gevşek bir kontrol uygulamış olabilirler. Yukarı Mısır yerli hanedanların yönetimi altında kaldı. Ancak daha sonraki Mısır edebi öyküleri, Apophis Kavgası gibi ve hicivsel yeni bir krallık metni, Mısır'ın tüm kaliteli ürünlerini getiren Kral Apis'e haraç ödediği iddia eder. Güneydeki bu kralların işgalci Asyalılara haraç ödeyip ödemediğine bakılmaksızın Hiksoslar Mısır ekonomisini daha geniş bir ağa entegre ettiler. Kıbrıs'a bağlı Avaris, bakır ve muhtemelen Minos, Kreis'in limanı olarak gelişti. Kültürel olarak Hikseller firavun olarak hüküm sürdüler. Ancak aynı zamanda Mısır'a Levent tarzı da getirdiler. Nivaris'teki tapınaklar hem geleneksel Mısır hem de Kenan tarzında mevcuttu. Hiksos seçkinleri Mısır tanrılarına tapınırlardı. Ancak Kenanlı bir fırtına tanrısına özel bir ilgi gösterirlerdi. Milattan önce bin, Mısır'ın fırtına ve çöl tanrısı Set ile özdeşmiştir. Daha sonraki geleneklerde Set'ten başka tanrıya tapmayanlar olarak anılmışlardır. Ve Mısır mücadelesini Tan'ın koruyucusu tanrısı Amon ile Hiksos'un tanrısı Set arasında kutsal bir savaş olarak görmüşlerdir. Gerçekte Hiksos diğer Mısır tanrılarını da onurlandırmıştır. Hiksos kralları tarafından Rah, Hathor, Sobek ve Vajette gibi adanmış adak objeleri bulunmuştur ve bu onların Mısır dini geleneklerine katıldıklarını göstermektedir. Ayrıca Hiksos Sfenksleri olarak adlandırılan daha önceki Mısır kraliyet anıtlarını da benimsemişlerdir. Bu Sfenks heykelleri Hiksos hükümdarlarının gasp ettiği ve kendi adlarını kazıdığı on ikinci Hanedan Kralı üçüncü Amenemhat'a aittir. Hiksoslar vahşi imgelerle kendilerini sarsalar da batılı isimleri ve fırtına tanrılarının ikonografisini korumuşlardır. Örneğin Yakın Doğu'da bulunan bir motif olan kolu yukarı kalkık bir topuz kullanılan figür. Sanat ve silahta Levent üsluplarının Mısır'a girmesi ve Hiksos hükümdarlarının Mısır unvanlarını alıp Mısır tarzında anıtlar inşa etmesiyle bu dönem yoğun bir kültürel alışveriş dönemiydi. Ancak Avaris'teki bu melez saray güneyden giderek artan bir direnişle karşılanacaktı. Hiksoslar Delta'yı ve Orta Mısır'ı kontrol ederken Yukarı Mısır, yerli Mısırlı hükümdarlarının yönetimi altında birleşmişti.
Zayıf on üçüncü hanedan dağıldıktan sonra on altıncı hanedan iktidara geldi. Ancak bu hanedan hakkında çok fazla bilgi yok. Bağımsız veya Hiksos'un vasalları olabilirlerdi. Kenan kökenli veya Tan yerlisi olabilirlerdi. Her iki durumda da kronolojileri belirsizliğini koruyor ve birkaç on yıl sonra on yedinci hanedana dönüştüler. Bu kralların hem tebaili hem de bağımsız olduklarından ve on beşinci hanedanla gergin bir barış içinde olduklarından yaklaşık olarak Abidos'tan ilk çağlayana kadar hüküm sürdüklerinden daha eminiz. Bu antik mezarlıktan Anubis Dağı'nın eteklerindeki bir kraliyet nekropolünden karanlık bir hanedan hüküm sürmüş olması mümkün. Bu gerçek bir hanedanlık mı yoksa sadece bir dizi kendine güvenen nomark mı fark etmez. Gizemli Abidos hanedanı on yedinci yüzyıla gelindiğinde ortadan kayboldu. Hanedan krallığı Amanhat ve Senniset gibi kralların yönetimindeki Orta Krallığın Birleşik Mısır'dan daha küçük ve daha fakirdi. Kaynak açısından zengin bölgelerin çoğu Delta'nın tarım arazileri, Sina'nın madenleri ve Nubia'nın altını kesilmişti. Teb hükümdarları Mısır geleneklerini sürdürdüler ve iki ülkeyi yeniden birleştirme hırslarını beslediler. Mütevazi tapınaklar ve mezarlar inşa etmeye devam ettiler. Tanrı Amon merkezli milliyetçiliği benimsediler. Bir süre Mısır bir ikilik olarak varlığını sürdürdü. Kuzeyi bir yabancı, güneyi bir Mısırlı yönetiyordu ve her ikisi de bir arada yaşamaktan memnundu. Ancak gerilimler giderek arttı. Daha sonraki bir efsaneye göre çatışmayı Teb kralı Tao'ya kışkırtıcı bir talep göndererek başlatan Hiksos kralı Apos'tu. Mektupta Apos, iki şehri ayıran dört yüz metreden fazla mesafeye rağmen hırsızların su aygırı havuzunun çok gürültülü olduğundan şikayet ediyordu. Bu hikaye muhtemelen kurgu. Apos'u mantıksız bir tiran olarak gösteren bir benzetme. Ancak hırsızlar için bir kurtuluş mücadelesini ateşleyen efsanevi bir kıvılcıma işaret ediyor. İkincisi, Hiksos otoritesine karşı bir açık meydan okumayı başlatmış gibi görünüyor. Deir el-Bahari'de bulunan mumyasında korkunç kafa yaraları, balta ve hançer darbeleri bulunuyor. Bu da onun muhtemelen savaşta veya Hiksos güçleriyle bir çatışma sırasında infaz edilerek vahşice öldürüldüğünü gösteriyor. Hırsızlar bastırılmış durumdaydı. Ancak Mısır'ın Kurtuluş Savaşı da daha yeni başlıyordu. Zikineri'nin eşi Kraliçe Ahhotep ve oğulları Kamos ve Amos mücadeleyi sürdürecekti. Sadece ulusal gurur değil, aynı zamanda güneyde ikinci bir tehdit belirdiği için stratejik bir zorunluluk da vardı. Hırsızlar kendilerini iki yabancı güç arasında sıkışmış buldular ve yöneticileri hayatta kalmak için her seferinde bir düşman yenmelerini gerektiğini anladılar. İlk Büyük Nubai Krallığı'nın başkenti olan Kerma'daki Kerpiç Batı Defua Tapınağı ikinci ara dönemde kuşun gücünü ve kendine özgü kültürünü örnekliyordu. Mısır bölünmüşken üçüncü şelalenin yakınındaki Kerma güçlü bir devlete dönüştü. Şehrin kendisi ilk dönemlerinde yaklaşık iki bin kişilik nüfusuyla mütevazı bir nüfusa sahip olmasına rağmen Bin yıl boyunca gelişmiş ve son bir aşamaya girmek üzereydi. Orta Krallık döneminde Mısır, Aşağı Nubia'yı güvence altına almak ve ticareti kontrol etmek için ikinci şelalede bir dizi kale inşa etmişti. Ancak merkezi Mısır devleti sendeledikçe Kerma yöneticileri fırsatı değerlendirdi. Kuzey Nubia'yı de Mısır'dan geri aldılar. İkinci şelalenin ötesine geçtiler ve Mısır kalelerini ele geçirdiler. İkinci şelalenin hemen kuzeyindeki Mısır Kalesi, Buen Kalesi, on üçüncü Hanedanlığın son dönemlerinde Kuşlular tarafından ele geçirildi ve yaklaşık bir yüzyıl boyunca Kuşluların elinde kaldı. Orta Krallığın çöküşünden kısa bir süre sonra Aşağı Nubai'nin tamamı fiilen Kerma Krallığı'nın kontrolüne girmişti. Kerma'nın yükselişi sadece askeri değil, aynı zamanda ekonomik ve kültüreldi. Kuşların ticaret yolları üzerindeki kontrolü altın, fil dişi, abonoz ve egzotik ürünleri kendi şartlarında kuzeye yönlendirebilecekleri anlamına geliyordu. Kerma kültürü kendi lüks endüstrilerini geliştirdi. Defua Tapınağı'nın yakınında kaliteli çanak çömlek metal işçiliği ve süslü atölyeler bulunmuştu. Mavi nişan mücevherleri de sınırlı kuvaris kakmalar, Mısır'dan bağımsız teknik yenilikleri göstermektedir. Milattan önce bin yedi yüzde Kerma'nın klasik döneminde nüfus on binin üzerine çıktı ve bu da karmaşık bir topluma işaret ediyordu. Kerma'nın son dönemindeki bazı görkemli tümülüslerinde arkeologlar Mısır motifleri ve nesneleri, Horus gibi Mısır tanrılarının muskaları ve hatta ithal Mısır çömlekleri buldular. Hiksos kontrolündeki deltadan T L Yahudiya tarzı sürahiler Kerma kraliyet mezarlarında keşfedilmiştir. Kuş hem hırsızların hem de avarilerin rakibi olmasına rağmen ekonomik olarak onlarla iç içe geçmişti. Milattan önce altıncı yüzyılın ortalarına gelindiğinde Mısır hala üç küreye bölünmüştü. Kuzeyde Hiksos, ortada Tıbanlar ve kuzeyde Kurşitler. Ten on yedinci Hanedanlığı savaş devam ederken kendini tehlikeli bir jeopolitik çıkmazın içinde bulan ikinci Kral Karmos'un oğlu tarafından yönetiliyordu. Hiksos firavunu Apus, Avaris'te hüküm sürerken Kurşit kralı Kerma'da kaldı. Kuşlar ise pasif kalmadı. Yukarı Mısır'da hırsızların hemen güneyindeki Elkap valisi ikinci Sobena'nın mezarındaki dikkat çekici bir yazıt. on yedinci Hanedanlığın sonlarında büyük bir Nubian istilası kaydediyor. Bu istila daha önce Tianların yaptığı baskına misilleme olabilir. Soak bir Kuşlu ordusunun ve hatta Punt topraklarında müttefiklerin Yukarı Mısır'a sürpriz bir saldırıyla nasıl saldırdığını anlatıyor. Mezar duvarlarına kırmızı boyayla yazılmış metin, Elkab'ın savunmasının nasıl aceleyle güçlendirildiği ve bir karşı saldırının nasıl başlatıldığını anlatıyor.
Soak işgalcilere karşı zafer kazandığını iddia eder ve başarısını yerel akbaba tanrıçası Nekbet'e bağlar. Nubia kuvvetlerinin bozguna uğratılmasının sonucu canlı bir şekilde tafsir eder ve minnettarlıkla Nekbet'in tapınağını elektron kabuğu da dahil olmak üzere iki yeni adaklarla donatır. Nubia tehdidiyle baş başa çıkan Karmos, konseyinin mevcut durumundan ve Hiksoslarla bir arada yaşamaktan memnun olduğunu belirten bir karar aldı. Mısır'ın bizim tarafımızda huzurluyuz. Elfanti güçlü ve toprakların orta kısmı en iyi topraklarına kadar bizimle. Papirüs bataklıklarındaki sığır otlamamız, domuzlarımız için mısır gönderiliyor. Sığırlarımız elimizden alınmıyor. Asyalıların topraklarını o elinde tutuyor. Mısır'ı biz tutuyoruz. Ama Karos babası gibiydi. Milliyetçi gururla doluydu. Hiçbir adam iki taraftan kuşatılmışken rahat edemez. Biri Avaris'te, diğeri Kuş'ta. Ben de bir Asyalı ve Anobisli ile birlik oldum. Onunla güreşeceğim ki karnını deşebileyim. Dileğim Mısır'ı kurtarmak ve Asyalıları mahvetmek. Direnişi savaşa dönüştürmenin zamanı gelmişti. Hükümdarlığının üçüncü yılında Kurtuluş Savaşı başladı. Kos on yedinci Hanedanlığın güçleriyle kuzeye doğru cesur bir seferde yönetti. Yazıtları, özellikle de hırsızlardan aldığı iki zafer çeliği, Teb birlikleriyle kuzeye yelken açıp Hiksosları şaşırtırken bu kahramanlıkları anlatır. Karmos, Hermopolis yakınlarındaki Nefruzi'de bir Hiksos garnizonunu askerleriyle yendiğini ve ardından Delta Herlant'ını yerle bir ettiğini iddia etti. Abartılı sözleriyle Asyalıları azarladı ve birçok ganimet aldı. Hiksos kralı Avaris'ten Mısır saldırısını durdurmanın tek bir yolu olduğunu biliyordu. Hırsızları sıkıştırmak amacıyla Kerma kralı ile bir ittifak kurmaya çalıştı. Ancak tek bir sorun vardı. Kamos'un ikinci çeliğinde Ten'in kralı Hiksos kralından Kerma'ya giden bir elçiyi yakaladığını ve ittifakı öneren bir mektup taşıdığını anlatır. Kamos'un aktardığına göre mektup kuşu askerlerle kuzeye doğru acele etmeye ve El Kap'ta yaptıkları bir saldırı başlatmaya çağırıyor ve hırsızlar ezildikten sonra Mısır'ı aralarında bölüşeceklerine söz veriyordu. Bu yüzden Hiksos ve Kerma arasındaki daha fazla teması engellemek için Kamos, Bahar Vahası'na baskın düzenleyerek iki krallığı birbirine bağlayan çöl yolunu kapattı. Kamos, papirüs mesajını konseyine Avaris'e karşı tam ölçekli bir savaşı meşruleştirmek için propaganda olarak kullandı ve saldırıyı Hiksos başkentinin dış mahallelerine kadar sürdü. Karakolları yağmalamak ve erzakları ele geçirmekle övünüyor, hatta yenilikçi savaş arabalarını, gemilerini ve metal külçelerini ele geçirdiğinden bile bahsediyor. Parçalı bir eserde Kamos, altın, lapis lazuli, gümüş ve değerli yağlarla dolu Hiksos kervanlarının nasıl yağmalandığını anlatıyor. Kamalt saldırısında muhtemelen Hiksos'u Kamalt saldırısı muhtemelen Hiksos'u sarsmış olsa da virüsü tamamen yok etmeyi başaramadı. Birkaç yıl süren çatışmalardan sonra Kamot'un saltanatı kısa kesildi. Daha sonraki bir alıntıya göre Buhan Kalesi'ndeki geri almak için Nubia'ya düzenlenen ikinci bir sefer sırasında veya Asyalılara karşı ölmüş olması mümkün. Ancak bir beden olmadan Kamas'ın kesin kaderi gizemini koruyan ikinci ara dönemlerden biri olarak kalacaktır. Bununla birlikte nihai zafer görevi küçük kardeşi Amos'a, yani ayın doğduğu Amos'a düştü. Amos mükemmel bir halef, büyük bir birleştirici ve fatih olduğunu kanıtladı. Hükümdarlığının başlarında Kuzey Seferi'ne yeniden başladı. Hikaye kısmen kraliyet ordusunda görev yapmış el kaplı bir asker olan Ebenar oğlu Aramus'un otobiyografisi aracılığıyla anlatılıyor. Mezar yazıtına göre genç firavun Hikşa başkentinde ulaştı ve Avaris'i kuşatarak hem karada hem de nehirde şiddetli savaşlara girdi. Ancak Amos, Avaris'le meşgulken güney cephesi de dikkat gerektiriyordu. Tenlar'ın korktuğu gibi kuşçular fırsatı bir ilerleme kaybetti. Hikaye kısmen kraliyet ordusunda görev yapmış el kaplı asker olan Ebanar oğlu Aramos'un otobiyografisi aracılığıyla anlatılıyor. Mezar yazıtına göre genç firavun Hikşa başkentine ulaştı ve Avaris'i kuşatarak hem karada hem de nehirde şiddetli savaşlara girdi. Ancak Amos Avaris'le meşgulken güney cephesi de dikkat gerektiriyordu. Teanların korktuğu gibi Kuşlar fırsatçı bir ilerleme kaydetti. Antik kayıtlar Amos'un kendi anıtları Artar adlı yerel bir hükümdarın komutasındaki bir Nubiya kuvvetinin kuşatma sırasında kuzeye doğru saldırmaya çalıştığını gösteriyor. Amos bu iki cepheli tehdide kararlı şekilde karşılık verdi. Ordusunun bir kısmı Nil Nehri üzerindeki bir deniz filosu güneye yelken açıp Nubiyalılara yüzleşmek üzere gönderildi. Çıkan çatışmada Amos'un kuvvetleri Nubiya lideri Ata'yı öldürdü ve birliklerini dağıttı. Kuş baskısının geçici olarak hafifletilmesiyle Aramos, Hiksos'u bitirebildi. Amos, ordusuna savaş arabaları kullanmaya başlamıştı. Babası tarafından Hiksos'tan ele geçirilen savaş arabalarına dayanarak ve birkaç saldırıdan sonra Avaris, Armos'un kuvvetleri altında dağıldı ve bu da Hiksos'un Mısır'daki egemenliğinin sonu oldu. O zamana kadar muhtemelen Apepi'nin halefi olan Hiksos kralı yandaşlarıyla birlikte Delta'dan kaçtı. Bazıları Güney Kenan'daki Şahuhen Kalesi'ne çekildi. Çölde bir Hiksos kalesiydi. Ancak Amos tehdidi kaynağında ortadan kaldırmaya kararlıydı ve onları Sina boyunca takip etti. Şahuhen kuşatmasının şehir alanına ve son Hiksos direnişleri ezilene kadar üç yıl sürdüğü bildirildi. Bu cezalandırıcı sefer yalnızca yabancı yönetiminin aşağılanmasının intikamını almakla kalmadı. Aynı zamanda Mısır'ın sınırlarını bir imparatorluk kurarak güvence altına alma politikasını da başlattı.
Krallığın nihai boyunduruluğu biraz daha sonra gerçekleşti. Ancak Ahmose'un seferleri ikinci Çağlayan'a kadar egemenliği yeniden tesis ederek zemin hazırladı. Bir asırdan fazla bir süre sonra Hiksoslar nihayet Mısır'dan kovulmuş ve Nubiya ilerlemesi durdurulup geri çekilmişti. Muzaffer Ahmose, Yukarı ve Aşağı Mısır'ı Teb yönetimi altında yeniden birleştirerek on sekizinci hanedanı resmen kurmuş oldu. Onunla birlikte Mısır'ın yeni krallığı kurulmuştu. Bu başarıyı onurlandırmak için Ahmose ve annesi Kraliçe Ahhotep altın yiğitlik sinekleri verilmişti. Hırsızların mezarında bulunan Ahhotep'in özellikle hazırlanmış hazinesi arasında Ahmose'un bir Hiksos savaşçısı vurduğunu, zaferin güçlü bir sembolü olan töresel bir balta ile Hırsızların mezarında bulunan Ahhotep'in özenle hazırlanmış hazineleri arasında Ahmose'un bir Hiksos savaşçısı vurduğu, zaferin güçlü bir sembolü olan töresel bir balta bile verdiği Tinlar, yabancı hükümdarları kovmakla kalmamış, aynı zamanda saldırıya geçmeye yemin etmiş ve böyle bir işgal veya bölünmenin bir daha yaşanmamasını sağlamışlardı. Hiksos egemenliği ve Nubiya'nın yükselişiyle geçen yüzyıl Mısır üzerinde silinmez bir etki bıraktı. Kurtuluş Savaşları Tinlar'a ve yeni askeri teknolojilerin ve stratejilerin değerini öğretti. Yeni Krallık'ta Mısır orduları hem atlı arabaları hem de evcilleştirilmiş atları hevesle benimsedi. Ayrıca kompozit yayların kullanımını geliştirerek bir zamanlar düşmanları tarafından kullanılan silahları imparatorluk genişlemesinin araçlarına dönüştürdüler. Orak biçimli bir kılıç olan Capes, ikinci ara dönemde Batı Asya'dan Mısır'a girmişti. Ahmose ve halefleri birçoğu İbanoğlu Amos gibi Hiksos surlarının madalyalı gazilerinden oluşan ve sonraki seferlerde daha da fazla toprak fethedecek olan kalıcı bir askeri seçkinler grubu oluşturdu. Hiksos işgalinin anısı yeni bir tutum besledi. Hiksosların sürülmesi Mısır'ın Levant'taki emellerinin yolunu açtı. Kuş'la yüzleşme yeni krallık firavunlarını güneye doğru yola çıkmaya yöneltti. Ancak şimdilik Hiksoslar gitti. Mısır yeniden bir bütün ama aynı değil. Hırsızların kralları zayıflığın ve savaşın gücünün bedelini öğrendiler. Şimdi kuzey geri alınıp güney birleşince yeni bir firavun türü tahta geçiyor. Sadece Mısır'ı savunmayı değil, aynı zamanda genişletmeyi hedefleyen biri. Savaş potasında dövülen, savaş arabaları gürleyen ve Amun sancakları dalgalanan yeni bir Mısır krallığı doğuyor ve sancakları çöl rüzgarlarının şelalelerin ötesinde taşımayı, ordularını her ufkun ötesine sürmeyi ve güneş tanrısının bile adını geçemeyeceği bir imparatorluk kurmayı hedefliyor.